Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, Adi'nin Renkli Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle birlikte Barbie kombin Challenge yapıyoruz. Ee, burada dolabımız var arkadaşlar. Size bir şey soracağım. Yani biz kamerayı ayarlayamadık. Dolabı size gösteremiyoruz. O yüzden şimdi hepsini, bütün dolabı göstereceğiz. Size iyice ince inceleyin.
Ben göstereyim.
Annem göstersin. Alan şöyle güzel dolabımız var. Burada da arkadaşlar annem göstersin.
Numaralandırdık.
Evet. Anne koy yerine. Ama bayağı uğraştık arkadaşlar. Arkadaşlar burada da o sayıların aynısından var. Çekiyoruz. Seçiyoruz mesela e, o geldi. O eşyayı alıyoruz. O zaman taş kağıt makas yapalım. Dur ben oturayım.
Hangi bebek için taş kağıt makas değil mi?
Hı hı. Taş kağıt makas. Hmm. Ben ilk tane şu bebeği seçiyorum. Sıra sende.
Birer birer seçeceğiz değil mi?
Hı, sen seç şimdi. Sen seç. Sana, sana sıra geldi ya.
Ha ben. Bunu seçmek istiyorum.
Tamam, ben de bunu seçiyorum. Sana da o kalıyor.
Bir daha taş kağıt makas yapmayacak mıydık?
Sana da bu kalıyor zaten.
Başka Barbie'n yok muydu senin? Niye bunu şey yaptın? Var bir sürü. Bu zor bence. Her kıyafet bunu olmayabilir. Neyse tamam.
Arkadaşlar ben durdurup yeni Barbie getiriyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ben, arkadaşlar niye çıplak diye söylüyorsunuz, hani giydireceğiz ya. O zaman taş kağıt makas yapalım. Ee, kazanan ilk kurayı çeksin. Ben çekeceğiz arkadaşlar. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya annem çekti. Dur karıştırayım şöyle. Gözünü kapat. Kaç numara?
Bir. İnanmıyorum.
Ya.
Ne oldu?
Çok güzel ayakkabı.
<laughs> Alıyorum biri. Giydiriyorum hemen.
Hayır, en son yapacağız kombini.
Bence giydirelim görsünler. En, böyle daha güzel.
Hayır arkadaşlar en son giydirelim. Ee, ikisini yani en son giydirelim bence.
Bence çıktıkça giydirelim. Daha mantıklı.
En son giydirelim.
<laughs> Biz anlaşamadık. Bir durduralım.
Evet arkadaşlar anlattık, çıktık da giydireceğiz. Anne elbise şey yapabilirim.
Ama ayakkabılarım büyük geldi.
Ee, çünkü o bunun ayakkabılarıydı yani öyle bir sorun var arkadaşlar. Bu ayakkabı <laughs>
Tamam neyse. Olduğu kadar. Değişme var mı burada?
Yok.
Tamam hadi.
Ama belki ama belki oyunun sonunda takas yapabiliriz.
Çek. Tamam hadi çek.
Numara.
Yedi.
E, anne sen düzgün yazmıyorsun. dört mü yedi mi anladım.
Yedi anneciğim.
yedi. Evet.
Yedi nerede?
Koy buraya. yedi numara hangisi?
Yedi ne yaptın? Altı burada.
Ha, yaşasın yes. Arkadaşlar hep ayakkabılar geliyor bu arada.
Dolabı sakın devirme, olur mu?
Sakın. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu güzel ayakkabıları.
Eğil aşağı.
Ay dur göstereyim.
Hadi giydir. Benim ayakkabılarım büyük.
Buna giydireceğim. Bunun ayağına küçük gelir.
Seneye giyeyim diye almışlar bana bunu.
<laughs> Barbie'nin ayağı büyümüyor ki anne. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ben çok şanslıyım valla.
Değişelim mi?
<laughs> Hayır takas. En son yapacağız. Eğer bana fazladan böyle ayakkabı gelir.
Altı. Niye hep büyük ayakkabılar geliyor?
Altı numara.
Bu kimin ayakkabıları? Erkek ayakkabısı gibi.
Ay kız ayakkabısı. Ya onları ben istiyordum ama.
Belki bunu olursa değiştiririm ayakkabıları. Birini birine giydiririm. Bunları buna giydireyim.
Ya o ayakkabıyı ben istiyordum. Arkadaşlar bu ayakkabı e, bunun şeyine iki tane ayakkabı alıyor. Oluyor. Ve bir ayakkabı kaldı.
Heh.
Oldu. Annem sevindi oldu.
Bir dakika.
İstersen bana bunları verebilirsin anneciğim. Takas yapabiliriz. Bana verebilirsin bu ayakkabıları. Olur mu?
Olur.
Ya da en son yapalım bunları.
Tamam, ben de bunları buna giyeyim.
Tak. Anne.
Hala mı büyük?
Evet büyük gelecek.
Giyişi ayağı gibi. Hadi çek.
En son takas yaparız.
Tamam.
Arkadaşlar on dokuz on dokuz numarada.
Elbise çıktı.
Yes! Arkadaşlar çok şanslıyım.
Heh.
Bakar mısınız şöyle güzel bir elbise. Hemen şu Barbie'mi giydireceğim. Ya ayakkabılarla elbise çok uyumlu olmadı mı?
Çekiyorum ben de bu arada sen giydirirken.
Çek. Ay pabusu mu büyük geldi? Yok. Tam oldu.
On.
on numara geldi anne. on numara bir şey.
Yine ayakkabı çıktı bana.
Belki bu sefer öbür... Aa, çok şanslısın anne. Bu ayakkabılar ona oluyor.
Çıkaralım bunu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu tarz ayakkabılar, bu tarz ayakkabılar, babam uyandı uyuyordu. Bu tarz ayakkabılar e, düz ayaklara oluyor. Bu arada bunu söyledim. Aa arkadaşlar bu Barbie'nin bir tane daha ayakkabı olur.
Hadi çek.
Tam dur giydiremedim. Ne arkadaşlar.
Hı. Şimdi oldu.
Arkadaşlar bakın. Ay. Kızım çok güzel oldu.
Hadi bakalım. Sende sıra.
Kuşlar oldu. Ay on sekiz numara geldi. Bakayım, evet on sekiz. on sekiz numarada ne var? Hangisi on sekiz numara? Hah, şu elbise.
Nereden gördün? Hı.
Bir şey gider devirmeden alıyorum. Arkadaşlar şunu. Ah. Arkadaşlar şöyle güzel bir elbise giydi. Bunu da bu kızıma giydireceğim. Annem masaya da çeksin.
yirmi bir elbise.
Elbise değil tulum ya. Çok güzel bir tulum o.
İşte elbise kıyafet yani. Buna elbise deniyor.
Tulum tulum bak. Ya arkadaşlar.
Bu benim çocuklara olacak mı?
Şunu alır. Aynen bunu
Aslında bunu daha güzel olacak. Ver bakayım hadi. Buna giydirsem olmuyor mu buna?
alıyor.
Tamam.
Ya arkadaşlar ben oturup bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Ne oldu? Hı.
Bu bana büyük, bu bana buna buna biraz büyük geldi.
Standartlarda bebek seçmeliydin.
Olsun, yapacak bir şey yok. Bunu da şöyle yapalım.
Sesim zaten kısıldı.
Aynen dün babam bir şey anlattı. Annem gülmekten sesi kısıldı.
İşte. E benim kız tamam mı yani? Ha, çantası falan var. Böyle.
İstersen anne daha elbise var.
Tamam ben çektim. Sen mi çekiyorsun?
Arkadaşlar ya. Uf.
Hadi.
Anneme takas edeceğim bir şeyi.
Çek bakalım.
Ay, annem belki fazladan gelen bir elbisesini bana verebilir.
Hadi bakalım.
İnşallah on altı numara gelsin ne olur arkadaşlar. on altı numara.
Şaka mı gerçekten? <laughs> Görmedin değil mi?
Yemin. <laughs> Yes, çünkü o elbise on altı, o on altı numaradaki elbise bu kızın elbisesi.
Küçük kalbin çok tatlı çünkü.
Bunu çıkarmak istiyorum anne. Şeyini al. Arkadaşlar onun elbisesi, çok mutluyum. Numarasını al. Ben bunu sana takas etmek istiyorum. Ya da en son yapalım.
Tamam hadi bakalım.
Şöyle kenara. Yes.
Tamam ben sana ayakkabı vereyim. Sen bu ayakkabılar ona mıydı? Buna mıydı?
En son yapalım, en son yapalım.
Ben çekiyorum.
Çek anne. Arkadaşlar yaşasın. Bu onun elbisesiydi çünkü.
on beş.
on beş numarada ne?
Elbise.
Anneme gecelik gibi bir elbise geldi ama gayet güzel. Çok güzel. Kalpli kalpli Barbie'nin kalpleri. Arkadaşlar ben şu an giydirmek
Olacak mı bu bunu?
olacak. Anne sen şu an çok şanslısın.
Sen nasıl şanslısın? on altı istedin, on altı geldi. Daha ne istiyorsun?
Ya bir bu kızımın ayakkabıları yok.
Bence çok şanslı.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
Benim kız kilo mu almış? Ne yapmış?
Aynen biraz tokur galiba. <laughs> O zaman oldu mu?
Ha, oldu. Evet.
Çekiyorum. Anne ben, ben, ben başka elbise bana yirmi numara geliyor. yirmi numarada ayakkabı olsun.
yirmi. Nerede? Heh.
Arkadaşlar bunun kendi elbisesi, çok şanslıyım.
Değiştir bence, bu daha güzel.
Değiştireceğim evet. Ben sana bunu takas yapacağım belki. Verebilirim.
Ben istemiyorum.
Bu elbiseyi. İstemiyorsun bu elbiseyi.
İki.
İki numarada şu ayakkabılar var.
Ayakkabı.
Spor ayakkabılar. İstersen anne şunun altına spor ayakkabılar çok güzel olur.
Şunu.
Ay bunun eline oje sürmüşüm arkadaşlar. Ben de annem giydirirken ben de elbisesini giydiriyorum. Bunun elbisesi biraz zor giyiliyor. Çünkü cırt cırtlı değil bunun elbisesi, bakın. Heh. Şimdi direkt yukarı çıkacak.
Şu topuklu spor ayakkabılarındanmış. Hiç sevmem.
Arkadaşlar çok zor. Ayakkabıları çıktı.
Hı, bu daha güzel oldu böyle.
Arkadaşlar ayakkabıları çıktı. Öbür ayakkabısı nereye fırladı? Heh.
Bakalım. Aa, seninki çok güzel oldu. Hadi bakalım çek.
Arkadaşlar çok şanslıyım. Hep kendi şeyleri. Ay bu kızın ayakkabısı yok. İnşallah şu ayakkabı gelir.
Kaçmış o? on üç mü?
on üç, on üç yok artık deyim gelirse.
Gelmedi.
on yedi. Ha, on yedide ne var? Heh. Güzel bir çanta.
Bir sırt çantası.
Evet şöyle koluna tak kızım.
Dört.
Dört numarada ayak. <gasps> Anne çok şanslısın. Bunun ayakkabıları. İstersen giydirebilirsin ama şuna da giydirebilirsin istersen.
On iki oldu bence.
<laughs> Elbisenin altına spor ayakkabı. Bence güzel olur. O zaman anne ben çekeyim mi? Arkadaşlar bir oturamıyorum. Çekiyorum ben. yirmi dört numara geliyor. yirmi dört numarada. yirmi dört numara. Ha. yirmi dört numara alınmış mı? Heh.
Çizme.
Arkadaşlar böyle kırmızı çizmede. Bunu olur mu? Bir deneyeceğim. Deneyeceğim yani.
Sekiz.
sekiz numara. Heh, şu. Ay fotoğraf makinesi. Arkadaşlar olmadı ayağına. Ben bunu takas yapacağım. Takasta vereceğim. Annem de bana istediğim ayakkabıyı verir.
Hadi. Kız geziye çıkmış. Fotoğraf çekiyor.
Ya, ya annesi arkadaşlar ya.
Hadi.
Yorumları yazın. Ha, en güzel hangisi? Benim kombin iğrenç oluyor.
Öyle değil mi canım? Hadi.
on dört.
yirmi dört değil mi o?
on dört. yirmi dört ben aldım. Çizme vardı yirmi dörtte.
on dört. Şu sarı babetler. Ne oldu?
Çünkü bunu ayağına alıyor.
Hmm.
Ay bazı şeyler düşüyor. Şurada. Arkadaşlar bu sarı şeyler çok güzel. Bunu hem ayağına.
Bunların diğerleri nerede Adencim? Kaybettin mi? Bunlar.
Arkadaşlar bakın çok güzel. Evet anne kaybettim galiba.
Aferin. yirmi dört mü? yirmi üç. Hani yirmi üç elbise.
Çok şanslısın.
Sarı.
Bunun elbisesi. Anne ayakkabılar.
Değiştireceğim zaten.
Gel, Zaten arkadaşlar ayakkabısı kendi ayakkabısı.
Takım mı oldu?
Elbisesi kendi elbisesi.
Kız, doğru kız mı? Bu kız mı?
Doğru kız.
Aa.
Arkadaşlar ya. Bir de.
Ben şimdi sarı şeyi buna mı taksam acaba? Fotoğraf makinesini.
Yes, kulaklık geliyor bana on bir numarayla. Ne güzel. Şu an takayım mı arkadaşlar? Ay takamadım.
Ben de bunu zor giydiriyorum.
Arkadaşlar. Yoksa şuna mı takayım? Bilmiyorum. Çantası var. Evet arkadaşlar çok güzel oldu bakın. Ne bak. Çantası var. Ayakkabısı ve kulaklığı var.
Hmm, çok güzel oldu. Alalım fotoğraf makinesini. Çek Adencim.
Üçünü. Kaç? Ay, ben daha yeni çektim. Kulaklık geldi bana.
Hmm, doğru.
Arkadaşlar üç numara, altı numara, ondan sonra dokuz numara, on iki numara, on üç numara, on yedi numara, yirmi iki numara.
Ben benim kızı artık değiştirmem.
Değiştirmezsin.
Bu böyle artık. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar ya, annemin kombini çok güzel.
Bak. Çok güzel oldu. Evet, çekiyorum.
Kaç numara?
dokuz.
dokuz numarada.
Çanta.
Ya o çantayı ben istiyorum. Benim küçücük bir çantam var.
Kıza takalım bunu da.
Çok istiyorum ben o çantayı.
Şöyle. Lay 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 lay. <laughs>
Hadi sen çekelim.
Tamam.
Ay şu an peşinde. Ay bırakamadım da. Heh.
Şöyle çekelim biraz.
Ay anne şunlar düşecek. Heh.
Tamam. Kaç? on üç.
Yeah, sana şimdi ama. Arkadaşlar, sence bu ayakkabılar mı güzel yoksa bunları giydireyim mi?
Bakayım hadi, sarılar güzel.
Tamam, kalsın. Belki sana takasla verebilirim.
Ay dışarı çıktı. Dışarı mı çıktı bilmiyorum. Bir şey çıktı ama. Evet, dışarı çıkmış.
Gözünü kapat.
Ah.
Şeker. Anneme ne gelecek?
on iki.
yirmi bir olmasın o, on iki değil mi? on iki numara.
Bunlar çıktı.
Aa.
Giydim.
Bana verebilir misin? En son takasta.
Tamam. Çok ayakkabı çıkmış bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Onlardan bayağı sevdiklerim var arkadaşlar. beş geliyor. beş numara.
İçine attın onu.
Hı.
beş. Bu. Babetler.
Yes! Bunları sana verebilirim. Düz ayağını güzel giydireyim.
Bakalım change yapacağız sonra. Hadi.
Arkadaşlar ben bunun ayağını ben bunun ayağını giydireceğim babetleri.
İki tane kaldı. üç. Yine ayakkabı. Ve son yirmi iki. Ay dolap gidiyordu en sonunda. Elbise sana kaldı. Giydirmek ister misin?
Giydirmek istemem. Arkadaşlar ben şu babetleri giydirdim.
Bakayım. Güzel.
Anne, takas olarak
Annem. Hı.
karşılığında ben sana şu kulaklığı veriyorum.
Hı. Tamam.
Gri topuklu ayakkabıları istiyorum.
Buyur canım.
Sen benden ne istiyorsun?
Bu çantayı verip sırt çantası almak istiyorum.
Ah. Hmm, ben de senden bir bakayım şöyle.
Ama takamadık. <laughs> Öyle olsun.
Ben sana şöyle bir şey veriyorum. Fotoğraf makinesini istiyorum.
Hayır, kabul etmiyorum. <laughs>
Ya!
Asla kabul etmem. <laughs>
O zaman
Bence bitsin. Kombinlerimizi gösterelim.
evet arkadaşlar şunlar. Annem ilk önce kom.
Bu bir numara olsun sarı.
Kafası gözükmüyor kızının.
Bu iki numara. Bu bir. Bu iki. Şöyle.
Ne? Şş, buraya baksın kızımız.
Bir, iki. Sen şimdi üç, dört yap.
Hı. Şunu getireyim. Bu üç numara. Bu da dört numara arkadaşlar. Saçı bunun biraz şey.
Bir, iki.
üç, dört.
Bakalım hangisi güzel oldu.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Şuraya koyduğumuz i butonundan e, benim kombinim mi yoksa annemin kombini mi daha güzel diye oylarınızı yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ay.
Ay <laughs> çanta düştü.
<laughs>